Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Arduino'ya harici bir led bağlayıp o led'i yakıp söndüreceğiz. Tabi bu işleme geçmeden önce elimizdeki elemanları yakından tanıtmak istiyorum. İlk önce Arduino'dan başlayayım. Şimdi Arduino'yu elimize aldığımız zaman çok fazla pin kısmı var ama bunlar nedir, ne amaç olacak biraz kafanız karışabilir. Sol taraftan başlayayım. Şurası bir U S B girişi. U S B B diye geçiyor. Buraya bir U S B kablosu takarak bilgisayardan buna program yükleyebilirsiniz. Veya yani isterseniz yüklemiş olduğunuz program varsa bu kısmı powerbank'a takarak Arduino'muza enerji verebiliriz. Sen sadece enerji vermek istiyorsanız şuradan en az bir dokuz voltluk bir adaptör takarak da Arduino'muza enerji verebiliriz. Burası güç girişi, U S B girişi. Şurada da bir reset butonu vardır. Res-, reset butonuna bastığımız zaman Arduino üzerindeki program en baştan yeniden başlar. Yani resetlemiş olur sistemi. Pin kısımlarına gelecek olursak zaten burada üzerinde yazıyor power kısmı. Demek ki şuradaki kısım elektrik enerjisine ilgili olan pinler. Hemen baktığımız zaman G N D yani sıfır volt şasemiz olur. İşte beş volttan beş volt enerji alırız. üç nokta üçten üç nokta enerji alabiliriz. Rest'ten ise reset pindir. Yani şuradaki buton yerine dışarıdan hariçten bir buton ekleyebilirsiniz resetleme için. V-in kısmına gelince de diyelim Arduino'muza bir dışarıdan enerji vermek istiyoruz. Vereceğimiz enerji beş volttan büyük. Tabi Arduino ve birçok elektronik devre beş voltla çalışır. V-in'den girmiş olduğunuz elektrik enerjisi içerisindeki regülatör devresinden geçerek beş volta düşürülür. Yani eğer sistem beş voltluk bir enerji kaynağınız varsa direkt beş volta verebilirsiniz. Fakat beş volttan büyük bir enerji kaynağınız varsa mutlaka V-in'den giriş yapmalısınız. Şu kısım analog giriş. Özellikle işte L D R gibi bir sensör, potansiyometre gibi çeşitli analog değerlere girmek istediğimiz zamanlar analog kısmı kullanacağız. Tabi analog kısmı ilerleyen zamanlarda kullanacağımız için şu anda çok fazla detaya girmiyorum. Bizim en çok ilgilendiren kısım ise dijital pinler. Burada sıfırdan on üçe kadar tam on dört tane giriş çıkış elemanımız var. Yani ben bu Arduino'ya on dört tane led bağlayabilirim veya on dört tane röle bağlayabilirim. Hani veya on dört tane buton bağlayabilirim. Yani dış dünyayı kontrol ettiğim kısım aslında şuradaki dijital kısımlardır. Bir elektronik devre kurarken ilk başta bir delikli plak üzerine devremizi kurmayız. Veya bu devrenin baskı devresini hazırlamayız. Çünkü baskı devre hazırlamak veya devreyi lehimleme yaparak kurmak hem çok fazla zaman almaktır, hem emek almaktır, hem belli bir maliyeti vardır. Prototipleme amaçlı yapmış olduğumuz ilk devre mutlaka breadboard üzerine kurarız. Breadboard'da devre elemanlarını taktığınız zaman herhangi bir lehimleme işlemine gerek kalmadan elemanları birbirine bağlı. Peki bunu nasıl yapar? Şu alt ve üst taraflar bizim genellikle enerji hattı olarak kullandığımız kısımlardır. Mesela kırmızı ve mavi çizgiler var dikkat edersen. Burada kat baştan sona birbirine bağlıdır. Yani ben şu hatta takacağım bir elemanla şuraya takabileceğim bir eleman ne olur? Kendi içerisinde birleşir.
Orta kısımlarsa dikeyde şu şekilde beşerli bağlıdır. Yani dikeyde beşerli bağlıdır. Doğal olarak ben elemanın bir ayağını buraya taktığımda, diğer ayağını buraya taktığımda bunlar ne olur? Kendi içine birleşmiş olur. Ben sadece yataydaki kablolamaları yapmam lazım. Dikeyde zaten bunlar birbirine birleşiktir. Kullanacağımız diğer elemanlardan biri ise led. Led doğru polarma altında ışık veren diyottur aslında. Yani bizim doğru polarma altında veren bir küçük bir lambamız olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi doğru polarma deyince şunu aklınıza gelsin. L E D'in bir ayağını artı, diğer ayağını eksi verdiğimiz zaman ışık yayar. Eğer bu ayakları ters bağladığımız zaman led ışık yaymaz. Ama bozulmaz da, onu da söyleyeyim. Peki L E D'in hangi ayağına artı, hangi ayağına eksi vereceğiz? Şu, şu şekilde baktığımız zaman L E D'in bir ayağı uzundur, bir ayağı kısadır. Uzun ayağına artı, kısa ayağına eksi veririz. Hocam işte ben L E D'i kestim. İki ayak eşit. Peki ben bu artı eksiği nasıl bulacağım? Bir diğer yöntem, eğer şöyle dik olarak baktığın zaman bu tam yuvarlak değildir. Bir tarafın düz bir kısım vardır. O düz olan kısım aslında nedir? Eksi ayağın olduğu kısımdır. Bir üçüncü yöntem ise elinizdeki L E D'in iç kısmına bakarsınız. Baktığınız zaman bir yerde çok küçük bir parça vardır. Bir kısım ise çok büyüktür. İşte o büyük olan parçanın olduğu kısım ise yine bizim eksi ayağımızın olduğu kısımdır. Tabi L E D'lere biz direkt enerji vermiyoruz. Yani eğer L E D'e direkt pil bağladığınız zaman L E D ne olur? Bozulur, yanar. Yani L E D'i kaç voltla çalışırsa çalıştırın. Bunun küçük bir hesaplamayla bağlamamız gerektiği direnç değerini bulursunuz ve o değere göre direnç bağlarsınız. Bizim yapmış olduğumuz uygulamalarda genellikle beş voltla çalışacağımız için iki yüz yirmi ohm veya üç yüz otuz ohm civarında bir direnç kullanırız. Şu elimde görmüş olduğunuzda direnç. Dirençler elektrik akımına zorluk gösteren devre elemanlarıdır. Bir nevi akımı sınırlayan devre elemanlarıdır. Dirençlerin değerleri üzerine renklerle kodlanmıştır. Yani mesela burada kırmızı, kırmızı, kahverengi, altın. Kırmızı iki demektir. iki, iki, yirmi iki etti. Kahverengi de bir demektir. İlk iki renk rakamı belli eder. Üçüncü renk ise çarpandır. Yanına kaç tane sıfır ekleneceğini temsil etmektedir. Dördüncü renk ise toleranstır. Yani iki, iki, bir tane sıfır, iki yüz yirmi ohm. Yani elimdeki direnç iki yüz yirmi ohm. yüzde beş toleransa sahiptir. Ha, direnç okumakla ilgili pek gözünüz korkmasın. İnternette araştırdığınız zaman hani direnç okumakla ilgili çok güzel programlar var. Veya cep telefonunuza yükleyeceğiniz basit programlarla bile direnç renk kodlarını okutabilirsiniz.
Ben şimdi ilk uygulamamı breadboard'uma kuracağım. Daha sonra bilgisayarda programı yazıp denemesini yapacağız. Şimdi şu mavi kısım baştan sona kadar bağlıdır. Eksi olan kısmı daima G N D'ye bağlarım. Bakın burada da G N D yazıyor. Burada da G N D yazıyor. Şurada da G N D yazıyor. Yazıyor. Hangisine bağladığınız fark etmiyor. Zaten bu kart üzerinde hepsi birbirine bağlı. Ben bir tane G N D'den aldım. Eksi attım, verdim. Aslında kurmaya çalıştığım devre hemen hemen şudur. İlk önce direncimi takacağım. Daha sonra ledimi takacağım. Ve ledimi de nereye bağlayacağım? G N D'ye bağlayacağım. Direncim burada iki yüz yirmi ohm'du. Rengim kırmızı. Kırmızı. Kahverengi. Altın. Bundan direncin diğer ucunda Arduino'nun istediğim herhangi bir pine takacağım. Yani sıfıra da takabilirim, on üçte de takabilirim, beşte de takabilirim. Hangisine taktıysam bunu mutlaka program üzerinde belirtmem gerekiyor. Hatta şu şurada dursun. Eksiye verdim. L E D'ime geldim. Ne demiştim az önce? Kısa ayak eksiye gelecek şekilde takıyorum. İstediğim herhangi, yani buraya da takabilirim, şuraya da takabilirim, şuraya da takabilirim. Fark etmiyor. Kısa ayak eksiye geldi. Şimdi ne yapacağım? L E D'in bir ayağıyla direncin bir ayağını birleştirmem lazım. İşte birleştirmem için direncimi oturup burada herhangi bir yere takmıyorum. L E D ile aynı sırada herhangi bir deliğe takıyorum. Buraya da takabilirim. Buraya da takabilirim. Hemen geldim. Direncimi taktım. Daha sonra aynı mantıkla dirençle aynı sırada boş bulduğum bir yere benim jumper kablosu dediğimiz kablolarımdan takıyorum. Ve bu kabloyu buradan sıfırdan on üçe kadar istediğim herhangi bir pine takabilirim. Burada bir sıkıntımız yok. Ben burada sekiz numaraya taktım. Şimdi gelin beraber bilgisayar programını açalım ve bilgisayarda programımızı yazmaya başlayalım. Arduino I D E'mi açıyorum. Zaten hemen karşıma boş bir sketch dediğimiz taslak geldi. İsterseniz siz dosya yeni deyip yine boş bir sayfa açabilirsiniz. Arduino programında iki kısımdan oluşmakta. Biri void setup dediğimiz kısım, diğeri de void loop dediğimiz kısım. Setup, yani sisteme ilk enerji vermiş olduğunuz zaman bu Arduino'nun ilk bir kurulumların, ayarlamaların yapılması gerektiği kısımda kodları yazarız. Yani benim setup kısmında yazmış olduğum kodlar bir kere çalışır. Örneğin ben Arduino'ma L E D bağlayabilirim, motoru bağlayabilirim, Röle bağlayabilirim. İşte bu tür elemanlara bağladığım zaman bu bağlamış olduğum pinini çıkış olarak ayarlamam lazım. Veya Arduino'ya buton, anahtar, sensör, potansiyometre bağladığım zaman ise bu portları ise giriş olarak tanımlamam gerekiyor. Yani kısacası setup kısmının giriş çıkış tanımlamalarını yapabilirim. Daha sonraki uygulamalarda seri porttan veri göndereceğiz, Bluetooth'ta kontrol yapacağız veya L C D ekran kullanacağız. İşte bununla ilgili başlatmakla ilgili temel ayarlamaların yapılması gerektiği kodları yine setup kısmına yazarız. Özetle setup'a yazmış olduğumuz kodlar sadece bir kere çalıştırır. Daha sonra loop İngilizce döngü demektedir. Bizim Arduino'ya elektrik enerjisi verdiğimiz sürece burada komutlar alt alta çalışır. En alta geldiği zaman tekrar en başa gelir. En baştan sırayla tek tek çalışır. En alta gelir. Tekrar en başa gelir. Yine en baştan çalışır. Yani kısacası burada bir sonsuz döngü söz konusudur. Ben yapmış olduğum çalışmada L E D'imi sekiz nolu pine bağlamıştım. O yüzden bu sekiz nolu pine L E D bağlı için bağladığım sekiz nolu pin ne yapmam lazım? Çıkış yapmam lazım. Buradan pin mode diyorum. sekiz virgül output. Bunu yazdım. Daha sonradan loop kısmına gelerek digital write sekiz high dedim. Şimdi burada komutları yazarken şunlara dikkat edin. Bir, yazarken dikkat edersen ben fonksiyonu doğru yazdığım zaman rengi biraz kırmızı turuncu bir renk alıyor. Örneğin ben bir harfi küçük yazdım. Yanlış yazdım, siyah oldu. Bakın Arduino komutları büyük küçük harf duyarlıdır. Eğer büyük yazmanız gereken bir kodu küçük yazarsanız yanlış olur. Buna lütfen dikkat edin. Bakın tekrar büyük yazdığım doğru oluyor. Bir diğer nokta ise I, I noktasında bizimkiler çok fazla hata yapıyor. Bunu fark ettim. Küçük i harfi vardır İngilizce'de. Aynı zamanda büyük I harfi vardır. Ben buraya küçük i yazdığım zaman yine kabul etmez. Şimdi digital write ne demektir? Digital write sekiz nolu pini high yap, yani yüksek yap, oraya elektrik enerjisini ver. Ben kodumu yazayım, ondan sonra açıklamamı yapayım. Dikkat ederseniz her komutun sonuna ne koyuyorum? Noktalı virgül koyuyorum. Mutlaka her komutun sonunu noktalı virgülle tamamlamamız lazım. Bir de hemen şurada ne var? Böyle İngilizce bir açıklamalar var. Eğer ben bu satıra açıklama yazacaksam şu şekilde yapabilirim. Slash slash sekiz nolu pini çıkış yapı.
Hemen sekiz nolu pine bağlı led'i yak. Delay, bekleme amaçlı kullanmış olduğumuz bir fonksiyondur. Milisaniye cinsinden bekletir. bin milisaniye bir saniye tekabüldür. beş yüz milisaniye ise yarım saniye demektir. Programımı yazdım. Hemen şurada kontrol et kısmına tıklayarak, tabii ilk önce kaydetmemi istemiş. Ben bunu belgelerimde Arduino içerisine led yak diye kaydedeyim. Eğer yazmış olduğunuz komut herhangi bir sıkıntı yoksa derleme tamamlandı der. Eğer örneğin bir yerde bir hata yapıp kontrol et dediğiniz zaman bakın kırmızı yine hata verir. Hata olan kısma gider. Ha, bazen çok büyük program yazdığınız zaman bir yerde hata olduğu yazıyor. Şu aşağıdan bakmanız gerekebiliyor. Hani bulabiliyoruz, bulamıyoruz. Orada sıkıntı olabiliyor. Ben genellikle hani program yazarken belli aşama aşama derlemenizi tavsiye ederim. Derleme işlemi bittikten sonra Arduino'muzu bilgisayarımıza bağlayalım. Programı yükleyelim. Nasıl çalıştığına tekrar bakalım. Arduino'mu bilgisayarıma taktığım zaman hemen direkt araçlar port kısmından ilgili portu seçmem gerekiyor. Benim COM üçe takılı. COM üçü seçtim. Tabi bundan önce mutlaka kart kısmından Arduino'nun seçili olması gerekiyor. Ben koddaki hatayı düzeltip ilk önce kontrol et derle diyorum. Daha sonra da kodumu yükle dediğim zaman ilgili led'imin yanıp söndüğünü görüyorsunuz. Ben buradaki süreyi biraz değiştirerek led'imi ne yapabilirim? Daha da hızlandırabilirim. İstersen ben bu ledimi hani sekiz nolu pine değil de beş numaraya bağlamış olayım. Kodumu da beş olarak değiştiriyorum. Daha sonra da Arduino'da ilgili pini değiştirerek ledin değiştiğini göreceksiniz. İnşallah bu video birçoğunuz için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.